Burçlar on dört Mart Başak Kanlı Ayı tutulması sonrasında yıldızların şansını yakalayacak burçlar kimler olacak? Şanslı kazananlar kimler? Gelin hep birlikte öğrenelim. Hemen şimdi arkadaşlar bu videoyu beğenin ve yoruma şu sihirli cümleyi yazın: on dört Mart'tan sonra hayatımı akışa bırakıyorum ve gelecek tüm şans kapılarına açığım, amin. Bu kelimeleri yorumlarda hecelediğinizden emin olun ve bu kelimelerin hayatınızda ihtiyacınız olan akla gelebilecek ve gelemeyecek nimetleri çekmenize yardımcı olmasına izin verin. Ayrıca kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun arkadaşlar. Biliyorsunuz on dört Mart'ta gerçekleşecek olan bir kanlı ay tutulması var. Bugünden sonra bazı burçlar için inanılmaz şanslı geçeceğe benziyor. Astrolojik tahminlere göre yıldızlar belirli burçları destekleyerek büyük finansal başarıların habercisi oluyor. Astrologlar evrenin güçlerinin bazı burçların eşi benzeri görülmemiş finansal zirvelere ulaşmasına yardımcı olmak için yönlendirileceğine inanıyor. En cesur arzuların gerçekleşeceği, tarihin yüzünüze güleceği ve hayatınızı sonsuza dek değiştirme şansı vereceği bir zaman olacak. Gelin on dört Mart'tan sonra hangi burçların şans sahibi olabileceğine bir göz atalım. Bugün listemize giren ilk burç Boğa burcu. Sevgili Boğa burcumuz, siz dünyevi bir burçsunuz ve azmeniz ve pratikliğinizi tanınıyorsunuz. Bunlar hedeflerinize ulaşmanıza her zaman yardımcı olan niteliklerdir. Ve on dört Mart'tan sonra bu nitelikler finansal şansa giden yolda ana yardımcılarınız olacak. Sonuçta kendinize inanılmaz finansal olayların merkezinde bulacaksınız. Boğa burcunun yönetici gezegeni Venüs, bu ay Jüpiter ve Plüton'a olumlu açılar yapacak ve Boğa burçlarını harika para fırsatları vaat edecek. Gezegenlerin bu nadir kombinasyonu büyük kazançları destekleyecektir. Boğalar şanslarını kaçırmamak için hangi ipuçlarına ve tavsiyelere mutlaka dikkat etmeli? Sevgili Boğa, sezgilerinizi her zamankinden daha dikkatli dinlemeli ve tüm harika pratik becerilerinizi kullanmaktan korkmamalısınız. Daha cesur olun, risk almaktan ve en büyük finansal oyunlara katılmaktan korkmayın. Efsanevi azmeniz ve demir gibi kararlılığınız kesinlikle şansı yanınıza çekmenize yardımcı olacaktır. Büyük kazançlar elde edebilecek ve şans kapıları ona açılacak bir sonraki burca geçelim, bu Yengeç burcu. Sevgili yengeçler, on dört Mart sizin için inanılmaz bir finansal yükseliş zamanı olacak.
Kaderin size pek çok hoş sürpriz hazırladığını söyleyebiliriz. Yöneticiniz Ay, Neptün uyumlu açılar yapıyor ve bu da size daha fazla para kazanmanız için kapı açıyor. Yengeçler her türlü ani finansal serveti bekleyebilirler. Büyük olasılıkla bir miras veya hatta siz sevgili yengeçlerin hesaba katmadığı bazı beklenmedik kazançlar yoluyla. Bu nedenle sevgili yengeçler, Mart ayında yeni fırsatlara olabildiğince açık olmanız ve tabii ki makul ve izin verilen ölçüde risk almaktan korkmamanız çok önemlidir. En doğru önemli kararları vermek için muhteşem sezgilerinizi ve derin duygusal bilgilerinizi kullanın. Sevgili yengeçler, şansınıza kesin olarak inanmanız ve hızlı ve kararlı bir şekilde hareket etmeniz çok önemlidir. Unutmayın, sevgili yengeçler, eğer ısrarcı olursanız, hedefleriniz için çabalarsanız, onlardan bir adım bile geri çekilmezseniz hayatlarınız kesinlikle tanınmayacak kadar değişecektir. Üstelik hayatınızı kelimenin tam anlamıyla alt üst edebilecek. Bu değişimler birkaç saniye içinde gerçekleşebilir. Sevgili yengeçler, dakikalar değil, saatler değil, saniyeler içinde. Yani sevgili yengeçler, her şey sizin elinizde. Zodyan bir sonraki burcu arkadaşlar, Başak. Başak Burcu sizin yürekten kutluyoruz. Çünkü bu kanlı ay sizin burcunuzda gerçekleşecek, bu yüzden sizi önemli bir finansal destek bekliyor. Başak Burcu insanları hayatın farklı alanlarında başarılı olmalarına yardımcı olan analitik zihinleri ve detaylara gösterdikleri inanılmaz dikkatle tanınırlar. Ve on dört Mart'tan sonra bir istisna olmayacak. Bu ay etkileyici bir finansal başarıya güvenebilirsiniz. Yönetici gezegeniniz Merkür, Venüs ve Jüpiter'le uyumlu açılar yaparak büyük kazançlar ve finansal başarı için elverişli koşullar yaratacak. Bu nedenle sevgili Başak, hedeflerinize odaklanmalı ve doğru kararlar vermek için eşsiz analitik becerilerinizi kullanmalısınız. Detaylara gösterdiğiniz harika dikkat, doğru zamanı ve doğru yeri seçmenize yardımcı olacaktır. Ve tabii ki sevgili Başak, sezgilerinizi dinleyin. Hiçbir durumda ipuçlarını görmezden gelmeyin. Sırada arkadaşlar on dört Mart kanlı ayında büyük şans ve maddi anlamda çok kazanabilecek bir burç var. Bu burç Akrep Burcu. Sevgili Akrepler, inanılmaz sezgileriniz ve içgörülerinizle tanınırsınız. on dört Mart'ta iyi bir servet çekmenize yardımcı olacak olan bu niteliklerdir. Büyük finansal başarılar bekleyebilirsiniz. Akreplerin yönetici gezegeni Plüton, Jüpiter ve Mars ile uyum içinde. Bu da beklenmedik nakit girişleri ve büyük kazançlar için koşullar yaratıyor.
Bu nedenle sevgili akrepler, doğuştan gelen sezgilerinizi kullanmanız ve risk almaktan korkmamanız çok önemlidir. Sevgili akrepler, şansınıza inanmanız sizin için çok önemli. Sizin kararlılığınız akrepler, bu ay ile kesinlikle başarıya götürecektir. Bu ay tutulması ile şans kazanabilecek bir sonraki burç yay burcudur. Sevgili yaylar, iyimser ve meraklısınız ve on dört Mart'ta finansal servetlere güvenebilirsiniz. Yay burcunun yönetici gezegeni Jüpiter'in Venüs ve Satürn'de olumlu açıları, büyük nakit girişlerine ve beklenmedik kazançlara katkıda bulunacak. Bu nedenle yeni fırsatlara açık olun ve risk almaktan korkmayın. Şansımıza inanın ve iyimserliğinizi finansal başarıyı çekmek için kullanın. Yeni bilgi ve macera arzumuz kesinlikle zirvelere ulaşmanıza yardımcı olacaktır. on dört Mart Başak Kanlı ayından sonra büyük şans elde edecek. Bir sonraki burç Kova burcu arkadaşlar. Sevgili Kovalar, yenilikçi düşünceleriniz ve özgünlüğünüzde tanınırsınız. Bu kanlı ay tutulması ile büyük finansal başarılar bekleyebilirsiniz. Kova burcunun yönetici gezegeni Uranüs, Jüpiter ve Venüs ile uyumlu açıları beklenmedik nakit girişlerine ve büyük kazançlara kapı açıyor. Bu yüzden yaratıcılığınızı kullanın ve risk almaktan korkmayın. Ezber bozan düşünceniz ve özgün yaklaşımınız kesinlikle iyi şanslar yakalamanıza yardımcı olacaktır. Arkadaşlar, bu kanlı ay tutulması ile paraya para demeyecek ve büyük şans kazanacak. Bir sonraki burç Balık burcudur. Evet, balıklar bu kanlı ay tutulması ile finansal başarıyı dört gözle bekleyebilirler. Balık burcunun yönetici, gezegenin Neptün, Jüpiter ve Plüton'la olumlu açılar yaparak büyük nakit girişleri ve beklenmedik kazançlar için koşullar yaratıyor. Bu nedenle sevgili balıklar, sezgilerinizi dinleyin ve risk almaktan korkmayın. Sezgisel düşünceniz ve duygusal bilgeliğiniz finansal zirvelere ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Arkadaşlar, hemen şimdi bir beğeni koyun, kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Şu anda ekranınızda üç pop görüyorsunuz. Arkadaşlar, bunlar sonraki önerilen videolar. Sizin için sezgisel olarak daha çok beğendiğiniz videoya tıklayın ve izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şans sizinle olsun.